Şu abone ol peti bundan sonra ben nereye gidersem benimle gelecek.
Yok abicim, ben gelemem.
Ne demek gelemem lan Nurullah? Ben yalnız mı gideceğim? Sen benim kankam değil misin?
Sersem gelir misin artık?
Hay anasını satayım ya.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete, şöyle pat diye takıyorum. Herkese merhaba Saka ailesi, ben Saka08. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. TR Ruby Lucifer oynuyoruz. Bölüm 4 ile hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmadan izleyenler lütfen kanalımıza abone olup bu videoda bir tane like atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi levelimiz 92 oldu ve 3 levelimiz kaldı. 3 level sonra Büyülü Orman yolu bize de gözükecek arkadaşlar. Şimdi videonun başında sizlere anlatmam gereken iki tane olay var. Bunlardan sizlere bahsedeyim. Ondan sonra çarımızı kasma işlemine tekrardan bırakacağız. Sonra da zaten Büyülü Orman için itemlerimizi ayarlayacağız. Köyde yapılacak işleri yapacağım. Sonra karakterimi otava tekrardan bırakacağım. Öncelikle yaklaşık 2-3 videodur sizlerden partnerliğimizin onaylanmadığını söylüyorum. Her videoda bunu dile getiriyorum diyeceğim ama yine bizi kesmeye başladılar.
Hay anasını satayım ya.
Bu videonun başına ben bu videoya girince ne oluyor abi? Ben bunu anlamıyorum ya. Ben bu videoya girince ne oluyor ben anlamış değilim arkadaşlar. Şöyle yine videonun girişinde nasibimizi aldık. Öncelikle koma partnerliğimin onaylanmayacağını, yani ekibe dahil olmayacağımı yaklaşık bir ay sonra bana sonunda yazdılar arkadaşlar.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Yani ekibe neden dahil olamıyorum, neden partnerliğim onaylanmıyor diye ben bunu söylediğim zaman uygun görülmemişim. Yani ekibe uygun görülmemişim. Yani ben bir şey söylemiyorum ya. Sanki herkes dört dörtlük, herkes 10 numara işler yapıyor.
Kimle konuşsan konuş herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Bir tek sıkıntılı benim. Benden daha düşük aboneli, daha az izlenen insanlar var. Bakıyorum abicim partnerlikleri onaylanmış. Linklerini almışlar. Discord'da istedikleri gibi app'lerini alıyorlar. Ödüllerini alıyorlar. Her şey onlarda var. Söz konusu bize geldiği zaman yok. Ben artık bu konuyu açmayacağım. Burada nokta alıyorum artık. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Doğruları söyleyeni 9 köyden kovarsa aslında partnerliğimizin neden onaylanmadığını ben biliyorum.
Gelenler sizin.
Perde arkasında yani tamam geçmişimiz kötü. Yani kim kötü değil ki? Ben P sunucudan buraya geldim. Ben TR yayıncısı değildim zaten. Geçmiş geçmişte kaldı. P sunucu zamanları telif atıldıktan sonra ben daha geçmedim. Adımıza server falan açıldı. Benimle hiçbir alakası yok. Ama ben net bir insanım. Her zaman ben burada bir şey gördüğüm zaman abicim ben bunu videoya alırım. Ben bunu ilk olarak takipçilerimle paylaşırım. Pazar bölgesinde insanların karakterleri kasıyor dediğim zaman gidip ticket atmam abi. Ben bunu videoda söylerim. Anadolu serverında ben video çekerken her taraf hile kaynıyor dediğim zaman ben bunu ticket atmam abicim. Bunu siz de görüyorsunuz zaten. Partnerliğimiz onaylansaydı bir miktar app alacaktım arkadaşlar. Bu kadar yani. Başka da bir şey yok. İkinci olarak arkadaşlar biz bir önceki video bana posta gönderen bu videoda postasını atmış arkadaşlar.
Yeni Çamoluk Otomotiv 50 milyar TL.
Ona tekrardan teşekkür ediyorum. Birkaç kişi yorumda neden posta alıyorsun? İşte emeğinle yapsana falan diyenler var. Yaklaşık 10.000 lira falan harcadım ben bu oyuna. Ve yaklaşık bilgisayar bir aydan beri açık arkadaşlar. Yaklaşık bir aydan beri bilgisayar hiç kapanmıyor. Ve birazdan pazarımı da göstereceğim size ve nesne marketimi de göstereceğim size. Yani neler yaptığımı, neler yapmadığımı sizlerle birlikte paylaşacağım. Ben burada video çekiyorum. Güzel bir içerik çıkartmaya çalışıyorum. Yaklaşık 20.000 app harcadım çarka. Simyayı yapamadım abicim. Şunları da bir toparlayamadık ya. Vereceksen ver artık. Şunları hemen bir silelim. Şimdi bize ne göndermiş? Bir tane ruh kemeri göndermiş. 100 level olduğumuz zaman takacağım. Teşekkür ediyorum. Şu zümrüt küpe çok güzel oldu. Bu benim ömrümün sonuna kadar kullanacağım bir küpe oldu. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Kullanmadığı bir tane cennet gözü kolye. Bunu da bize gönderdi. Titan kalkanı da kullanacağım birazdan. Bizim bu arada şöyle şunları göstermeyi unuttum. Kostümlerimiz bir yaklaşık 26 günlük bir tane kostüm var. Bir tane de başlığı var 11 günlük. Bu ikisinden bize set bonusu geliyor. Bir tane 12 günlük bıçağımız var. Bir tane de aura aldım arkadaşlar. Bunu video dışı almak zorunda kaldım. Çünkü bunlar nesne markete geliyor. Günlük geliyorlar. Ya benim çar otomatikteyken bunu aldım. Buna da birazdan yapabilirsem eğer şu titan kalkanı emdireceğiz arkadaşlar. Yani bir sersemlik getirtip buna emdireceğiz. Bu arada aura giysisine item yansıtacaksanız bunu artı 0 item olarak yansıtın. Artı 9 da olsa bir oranda efsun alacaksınız. Yani boşuna artı 9 iteminizi heba etmeyin arkadaşlar. Onu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Şimdi şu köyde yapılacak işlerimi yapacağım. Ondan sonra dediğim gibi karakterimi 95 level için sürgün mağarasına bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu öfkelerden bir başlayalım. Öfkelerimizi bir hemen okuyalım. Öfkeyi de bu arada Grandmaster açacağım. Şöyle skill kaybımız yok. Burada skill kaybımız yok. 17'de oldun mu? Olmadın. Şöyle tekrardan 17'de oldun mu? Olmadın. Çok güzel abicim. Şöyle 17'de olacak mısın artık? Olmadı. Tekrardan olacak mısın artık? Abicim sonuncu hamle
Hay anasını satayım ya.
kılavuzunda basıyorum, olmadı. Hamleyi 17'de master yapamadık. Tekrardan alırız. Neyse, sıkıntı yok. Çiçek çocuklardan 2617 tane tohum üretmişiz arkadaşlar. Bunların içerisinden de bize XP veren çiçeği de çıkartacağız birazdan. Kain etkinliğimizi de hemen bir oynayalım. Gerçekten yapılacak çok fazla iş var ya. Şöyle şuraya doğru da gideyim. Şöyle premium dükkanımı da bir göstereyim sizlere. Burada yaklaşık 10 wonluk bir satış olmuş. Böyle görmüş olduğunuz gibi yani 800K, 500K, ondan sonra ne bileyim 10M. Yani böyle itemleri satıyorum. Tamam mı? Böyle itemleri satıyorum. Yani şu pazardaki her şey satılsa buradan 10 won çıkmıyor. İkinci olarak arkadaşlar şöyle Nesne Market'ten gerçekten yani belki de 10.000 liralık bir app çektim ben bu server'a başladığımda. Şurada bir çark var abicim. Dur önce bir çarkı göstereyim sizlere. Şurada bir çark var. En son video dışı En son 2000 eplik çark çevirdim. Buradan ben dedim ki abicim bana yağma pet verme. İşte tılsım verme. Ya bana buradan bir tane böyle şu ekranda gördüğünüz bir olaydan bir tane bir şey ver bana dedim. Ben de mutlu olayım. 2000 eplik çevirdim. Şu çıkan itemleri sizlere şimdi göstermek istiyorum. Abicim hiçbir işe yaramayan itemler bende. 5 para etmeyen itemler bende. Yani bu nedir abi, bu nedir ya? Yani arkadaşlar neden postadan yardım alıyorsun? Olay burada arkadaşlar. Bir aydır bilgisayar açık. 10.000 TL'lik app yükledim. Çark çeviriyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yani yine de buradaki para ortada yani. Şöyle şurada 1.5K app'im var. Ben bu app'imi de idareli kullanacağım. Gerçekten çok fazla app yüklemeye başladım. Zaten ünlü etmediniz beni. Bir beni ünlü etmediniz abicim ya. Şu like tuşlarına basabilir miyiz? Son videom zaten müzikten telif yedi. O da izlenmedi. Bakacağız. Ay sonu AdSense hesabından ne kadar yatacak bilmiyorum yani. Zaten yatan paranın hepsi buraya gidiyor da. Şöyle şimdi ne yapacağız abicim? Şöyle bir tane kain etkinliğimiz vardı. Hemen kain etkinliğimizi bir oynayalım. Evet şöyle son kartı da oynadım arkadaşlar. 5-4 kaybetti. Şöyle bir hemen ödüllerde neler var onlara bir bakmak istiyorum abicim.
Bu ne oğlum amına?
Bir kain jetonuna bir tane pot veriyor. Bu potu buraya koymaya akıl edenin gerçekten aklından ne geçtiğini çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. 4 jetonu bronz, gümüş 35, 60 tane altın veriyor. Altından bir tane aldık. İkinciyi alabiliyor muyuz? İkinciyi de şundan alalım bari. Tamam, bir tane altın, bir tane de gümüş kain sandığı. Gümüşü hemen bir açalım. Para çıktı. Öbüründen de Efsun nesnesi çıktı. Şimdi bakalım şu bizim bağlı efsunlarımızı görüyor musunuz abi? 29 tane bundan, 19 tane bundan. Hep şu balık sandıkları var ya, bunlardan kahramanlık madalyası çıkartmaya çalışıyorum. Bakalım çıkacak mı? Çıkmıyor abi ya. Kahramanlık madalyası yerine sürekli bana efsun veriyor. Aa çıktık. Vallahi çıktı. Bakalım şu Titan'a bir sersemlik getirtelim. Ondan sonra da abicim sersem, şeytanı sersem sandım lan. Vallahi sersem sandım. Şöyle eklenemedi, eklenemedi, eklendi. Şöyle 5. efsunu da ekliyorum abicim. Şimdi nerede abicim? Heh, bağlı efsunlarla bana ne vereceksin? Sersemletmeye karşı bağışıklı, başka bir şey istemiyorum. Sersemletme geliyor mu? Gelmiyor. Sersemletme geliyor mu? Gelmedi. Sersemletme geliyor mu? Sersemletme geldi mi? Gelmedi. Sersemletme gelmedi. Sersem, şeytan, hayvan yok, gelmedi. Sersem, yavaşlatmaya karşı bağışıklılık geldi. 10 şeytan geldi ama gelmedi. Şöyle tekrardan sersem geliyor musun? Gelmiyorsun. Mistik 10, şeytan 10 geldi. Tekrardan şeytan meytan çöp. Şöyle tekrardan bir daha yavaşlatmaya karşı bağışıklık geldi. Sersem niye yok ya bunda? Sersem gelir misin artık?
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Abicim üçüncü kez geliyor. Gelmedi hala. Şeytan 20. Neyse gidip parayla alacağız. Ulan o kadar app harcadık. Çıkmadı. Şöyle sonuncuyu da buna patlatayım. Yok. Evet, şurada bir tane 3 won 25 M artı 0 titan kalkanı buldum. Bunu çekiyorum arkadaşlar. Yani mecbur bunu çekmemiz gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Şöyle avromuzu buraya koyuyoruz. Titanımızı da buraya koyuyoruz. Titanımıza, avro giysimize şöyle bu titanı emdiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi avro giysisinin bir özelliği yok arkadaşlar. Sadece şöyle birazcık görünüm. Şurada görmüş olduğunuz gibi görünüm ve sersemlik alacaksınız bundan. Evet, şu anda köyde yapılacak bütün her şeyi yaptım. Avromuzu da yaptık. Zaten itemlerimizi göstermiştim sizlere. Full şeytanlı ve şimşekli itemlerimizi yaptık. Kostümlerimiz de aynı şekilde. Şimdi gidip bu çarı 95'e atma zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Şurada da bir tane hemen general buldum. Onu da kestim. Bunların içerisinden kıvrık çıkıyor. 5 M diyor arkadaşlar. Evet, şöyle kahramanlık madalyamı taktım. Tecrübe yüzüğümü taktım. Şöyle oto avımı başlattım. Çiçek çocuklardan da yine %5 XP veren çiçeğimizi de bastık arkadaşlar. Şimdi sizin için bir saniye, benim için bir gün ya da 1,5 gün falan geçecek. Şimdi oğluma söz vermiştim. Onunla Lego oynayacağım. Birazcık oyun oynayacağım ondan. Sonra işe gideceğim, geleceğim. Büyük bir ihtimal 95 level olur. Şimdi sizin için bir saniye, benim için bir ya da 1,5 gün sonra görüşürüz. Evet, herkese tekrardan merhaba. Hesabımız 95 level oldu. Bu ne demek oluyor? Artık sürgün mağarasında işimiz yok demek oluyor arkadaşlar. Söylemem gereken bir konu var arkadaşlar. Şurada ben burada hesabı kasarken benim potum bitmiş ve benim XP'm şu 3 kutu falan doluydu. Hesabım ölmüş. Sonra tekrar kalkmış, sonra tekrar ölmüş. Yani XP'nin tamamı bitmiş arkadaşlar. Ve bunun sorumlusu kim ya? Bunun sorumlusu bence GameForce. Bu karakter kendini sürekli öldürüyorsa demek ki bunda bir anormallik var. Bunu anlaması lazım ya. Yani Jix çocuktan falan hiç mi ders almadınız? Ya da muz hilesinden hiç mi? Ya insan bir muz hilesine falan bir bakar ya. İnsan bir muz hilesine bakar, Jix çocuğa bakar. Gerçekten yani biz bu şekilde mağdur oluyoruz. Yani bizim hilemizin bir an önce iyileştirilmesi gerekiyor. Ben bu şekilde oyundaki sorunları söylerim abicim. Partnerliğim onaylanmaz. O beni ilgilendirmez ama yani şöyle bir sorun var. Oyunun içerisinden, yani şöyle ticaret camından ben buradan artık köydeyken eşya arayabilmek istiyorum ya. Bu nedir abi? Yani bunu yapmak çok mu zor? Ben oraya gittiğim zaman karakterim donuyor. Ondan sonra bu bizim oto av hilemiz gerçekten düzeltilsin, geliştirilsin. Yani gerçekten böyle Jix çocuğa bakın, işte muz hilesine bakın, oralardan birazcık bir şeyler alın. Şöyle bir kişisel premium dükkanımıza girelim. Ekonomik durumumuz ne durumda? Şöyle bir bakayım.
Ekonomik olarak durumunuz nasıl?
Ya onlar bilirim amına kodum.
Gerçekten satılacak pazarda hiçbir şey yok. Şurada bir 4,5 5 won'a yakın paramız olmuş. Şimdi envanterimi temizleyeceğim. Sonra şu şimşekli itemlerimin tamamını satmam gerekiyor ve yerine sadece ne oluyor lan?
Yetimim ben, vurma bana.
Ya ben anlamıyorum ki arkadaş. Ben bu video kaydına girdiğim zaman ne oluyor ya? Ya bu şekilde var ya, yemin ediyorum konuşacağım cümleleri bile unutuyorum ya.
Şöyle ok görevini de yapmıştım. Onun içinde şu ruh taşını da bulduk. Hemen bu görevimizi de bir hemen yerine verelim. Şu itemlerimi bir an önce almam lazım. Kendimi gerçekten böyle çırılçıplak hissediyorum. Üzerimde hiçbir tane item yok. Beyakko'ya gideceğiz ve ödülümüzü alacağız. Hadi gidelim ve hareket hızı artı 10 alalım oradan. Evet, hareket hızı artı 10 aldık. Bir tane de kırmızı abonos sandığı aldık. Onun içerisinden de delici çıktı arkadaşlar. Evet, yeni görevde 15 tane lanetli kitap arkadaşlar. Bu görevi de bitireceğiz. Şimdi ticaret camından onları da hemen alırım. Şöyle bir kişisel premium dükkanıma bakmak istiyorum. Artık bunlar niye satılmıyor ya? 5 won burada olmuş. Hemen bunu da bir çekelim. 12, 22 won paramız oldu. 22 won parayla ne alırım? Hiçbir şey alamam abi ya. Yeşim lazım bize Mitsi. Bakalım alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Bir görelim, bir gelelim. Piyasayı bir öğrenelim. Evet, şöyle pazar bölgesine gitmeden son olarak şunlara da bir rüzgarlı efsun yakalamamız gerekiyor öncelikle. Kostümlere rüzgarlı efsunları getirdik. 15 rüzgar, 15 rüzgar. Buradan toplamda bize 30 rüzgar zaten geliyor. Elimdeki silahı da bozdum. XP bonusunu çıkarttım. %20 şeytan getirttim buna da. %10 şeytan vardı. Fazla param gitmedi Allah'tan. Buna sevindim. Şöyle tekrardan bir pazar bölgesine girelim. Bakalım ne alabiliyoruz, ne alamıyoruz. Evet, şimdi paramız oldu. Yaklaşık 42 won paramız var arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim sizlere arkadaşlar. İstediğim yakut tam olarak bu. Savunma, ortalama zarar ve saldırı değeri 60 won bu. Yani bu yakutu alabilmemiz lazım. Yani yaparsak çok güzel olacak. Şöyle en düşük yakut, Mitsi yakut 27 won. Ama bizim istediğimiz 60 won. Tam iki katı arkadaşlar. Onu da o şekilde göstereyim. İnşallah ilerleyen zamanlarda yaparız ya da postadan gelir. <laughs> Şimdi de şöyle bir yeşim alalım arkadaşlar kendimize. HP'li bir yeşim alayım. Evet, bayağı bir baktım ve aradığım yeşim burada yok arkadaşlar. Şöyle 17 won'a bu yeşimi önce bir çekelim, sonra sizlere anlatayım. İlk 3 efsun zaten kendi efsunu. HP'si var, HP absorbesi var. HP yenileme şansı yerine HP üretimi olacaktı ama onu bulamadım. Daha doğrusu satan yok. Takacağız. Ne kadar paramız kaldı? 25 won paramız kaldı. Bu 25 wonla da diğer itemleri alıp direkt hesabımızı artık Büyülü Orman'a götürebiliriz. Evet, şöyle ekrandaki en ucuz gümüş kolyeyi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle 3 won'a bunu çekelim. Hayırlı olsun. En ucuz altın bezeli ayakkabıyı da alıyorum arkadaşlar. Bunu da 3 won'a alıyorum. Garanti BBVA'dan alıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde aldım. Yani siz direkt hiç efsunsuz da alsanız işinizi görecek. Evet, şöyle bir tane 1 won'a ölümcül aldım. Elimde değiştirme efsunları vardı. 40 level 6. Bakalım bundan güzel bir şey gelir mi? 15 ateş, 1000 EP. Aşırı güzel geldi arkadaşlar. Ben bunu satarım. Ben bunu direkt pazara atayım. Tek tek çıkarttık ya. Bence bu 4 won falan eder. Aa, burada gene satışımız olmuş. Çok güzel. Bir şeyler daha satılmış. Hemen şu parayı bir çekelim buradan. Şöyle 3 won'a bunu çekeceğim. 1500 EP. 10 rüzgarı var. Keşke 15 rüzgarı olaydı. 3 de HP absorbesi var. 10 tane de ok savunması var. Bunu çekelim. Evet, bu kaskı alacağım. Duruma göre ileride değiştiririz arkadaşlar. Rüzgar 10, şeytan 10. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Diğerleri çöp. Abicim son olarak dedim ki her şeyi aldım. Bir de tılsım alayım. Şöyle en ucuz buz tılsımı 7 won ya. Efsun mevsun hiçbir şey yok abi. Evet, son olarak balık sandığı falan alayım. Şu buz tılsımı olayına hiç girmeyeceğim. Şöyle açıp açıp şöyle bir tane bırakıp satanlar var ya. Buradan onlara sevgi dolusu selamlarımı yolluyorum. Evet, şöyle madalyayı çıkarttık arkadaşlar sonunda. Madalyamızı takalım. Birazdan yine tekrardan ormanda kasılacağız. Şöyle yaptığımız simyayı bir artı 4 yapalım. Evet, şöyle seviyesini bir arttıralım yeşimin. Yeşimin bir seviyesini arttıralım. Nerede benim fasulyeler? Şöyle başarılı. Evet, yeşimimiz de artı 4 oldu. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Şöyle pat diye takıyorum. İkinci simyamızı da taktık. Adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ikinci simyamız da burada. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Sizlere şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ben bu server'a başlayalı yaklaşık 10 gün falan oldu. 10 günde 95 level olduk. Ben bu server'a ilk girdiğim gün bir şey söyledim. Dedim ki zirveye oynayacağız. Ve zirveye ağır ağır yavaş yavaş merdivenleri birer birer çıka çıka gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne kadar rüzgarımız oldu ona bir bakalım. 81 şeytanımız var. Abicim 92 rüzgarımız varmış ya. Bizim 92 rüzgarımız var. Zorlanacağımı hiç düşünmüyorum ya. Gerçekten bakalım bir gidelim. Yani orada zorlanacağımı hiç düşünmüyorum.
Ada şartlarında yok yani. Ada şartlarında pek zorlanacağımı açıkçası düşünmüyorum.
Evet, şimdi büyülü ormana adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle hasarımızı da sizlere bir göstermek istiyorum. Burada da abicim benim petim nerede ya? Bu arada şu pete bakar mısın ya?
Abicim petimiz 78 level olmuş ya. 78. 81 olduktan sonra var ya çok güzel olacak. Zaten tip 6 bir pet. Şöyle bu pet var ya, bu pet. Şu abone ol peti. Bundan sonra ben nereye gidersem benimle gelecek.
Yok abicim, ben gelemem.
Ne demek gelemem lan Nurullah? Ben yalnız mı gideceğim? Sen benim kankam değil misin?
Evet, Entai bekçisini bulduk. Hemen bunu da bir keselim. Bayağı bir seri kesiyoruz zaten. 2-3 vuruşluk canı var. Evet, şöyle içeriye hemen girelim. ETP'mizi alalım. Ve beni kaderimle baş başa bırak ya. Evet. Kaderimle beni baş başa bırak. Evet, sonunda girdik arkadaşlar. Büyülü ormandayız artık. Burada biz artık hesabımızı kasabildiğimiz kadar kasacağız. Ben ne demiştim? Ben ne demiştim abicim? Şampiyonluğa kadar gideceğiz. Evet, ormandaki ilk metinimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle açılışımızı bu metinle yapalım. Hemen abicim BK'mı. Evet arkadaşlar, oto avı da ayarladığıma göre şu anda hesabımızda yatmıyor zaten. Şöyle yine de ne olur ne olmaz diye hesaba biraz pot aldım. Burada şimdi hesabımız kassın. Ben zaten saat çok geç oldu. Sabah da işe gideceğim, geleceğim. Bakalım ben işten geldikten sonra kaç level olmuş olacak. Yani 100 level olursa çok güzel olur. Olmayacak büyük bir ihtimal ama <clears throat> olursa güzel olur. Bakalım, ben de merak ediyorum kaç level olacak. Şimdi sizin için bir saniye, benim için bir gün sonra tekrardan görüşürüz. Evet, sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar. Şöyle 97 level olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık level sıkıntımız yok. 120 level ve şampiyonluğa kadar gideceğiz. Şimdi aşağıya inelim. Video da bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Bu videoyu sonlandırayım. 100 level olduktan sonra bosslarımızı falan yapacağız. Bu videoda sizlere atı gösterecektim. Tek seferde nasıl bunu zırhlayacağımızı ama süre gerçekten yetmedi. Video bayağı uzun oldu. O yüzden biz bir sonraki videoda bunu göstereceğim sizlere. Şöyle CH1 yaptım. Şöyle bir premium dükkanımıza da bir bakalım ekonomik durumumuz ne durumda hala. Şöyle 4,5 wonluk bir satış yapılmış. Bütün itemlerim satılmış. Şu ölümcül satılmasa da olur. Ben Razador'da da kendim bile takabilirim bunu. Şurada iki parça daha itemim kaldı. Diğerleri de ıvır zıvırdı zaten. Şöyle bir posta daha gelmiş bana. Ona da bir bakmak istiyorum. Sana bir posta atayım dedim. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir tane kain sandığı göndermiş bize. Videoyu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen like atmadıysanız bir like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü Metin2 takipçisi bulmak zaten zor. Videoların devamı için like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada petimiz ne durumda ona da bir bakalım. Abone ol petimiz de 78 level oldu. Yani artık nesne XP'si hiç gelmiyor arkadaşlar. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Böyle çok az ilerliyor. Yerden bulduklarımı toplayacağım. Şimdi güzel bir yerde videoyu kapatalım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.